Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Orkun Gödek'le birlikteyiz. Arayı açmıştık, hemen kapatacağız. Bu arada Orkun'da değişiklikler oldu. Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Orkun Gödek diyorum artık. Hayırlı olsun Orkun. Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim. Eksik olma. Selamlar.
Daha iyilerine, daha iyilerine hak ediyorsun zira. Şimdi en son videoya baktım. Aslında bayağı olmuş seninle konuşmayalı. Araya savaş girdi. Neler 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 olmadı ki. Raporun çok ses getirmişti ekibinle birlikte. 10.250 endeks, dolarda da 30 senaryosu üzerine ilerliyoruz demiştin. Onun üzerine dediğim gibi neler neler olmadı ki. Hala 10.000 orada duruyor mu? Belki vadesi mi değişti? Borsada 10.000 hayal mi, gerçek mi? Vade nasıl güncellendi?
Yani şöyle, bir kere hani üstünden tekrar geçmekte fayda olabilir. Bu konuştuğumuz hedef fiyatların tamamı 12 aylık hedef fiyatlar. Biz o dönem Eylül'de stratejiyi güncellemiştik. Çünkü yaz aylarında bu seçimden sonraki gelişmeler bize bunu mecbur kılmıştı. Hatta bizden sonra birkaç tane daha aracı kurumdaki arkadaşlar kademeli böyle 10.000 ve 11.000'in üzerinde birkaç tane daha hedef fiyat açıkladılar endeks için. Bu da mutluluk verici. Genel konsensusun buralarda buluşması. Hatta bence 11.000'in üzerine doğru bir risk de var ileri vade için. Önce bir bunu netleştirelim. İkincisi, kısa vade açısından ben endeksteki bu son dönemdeki, son 1-1,5 aydaki tırnak içerisinde saçmalamayı çok böyle kelimelerle anlatmakta zorlanıyorum, ifade etmekte. Çünkü aslında temel bir gerekçe yok. Yani son dönemde olmuş yeni bir gelişmeye paralel biz şu anda 8.000'in altında değiliz. Ama endeksin bir türlü kurtulamadığı, ayağında pranga olan, genel olarak Türk varlıklarında bizim gördüğümüz problem olan belli başlı başlıklar var, konular var. İşte bunlardan bir tanesi likitte. Likitte de ciddi problemimiz var. Ve endeks bugün aslında bununla uğraşıyor. Uzun zamandır 1-1,5 aydır likitte de azalış devam ediyor. İşlem hacmi problemimiz var. Hacimde bir düşüş var. Yine bu ciddi bir şey. Yeni alıcı yok. Bu hep hayatımızda olan bir problem değil Türk varlıkları için. Ama dönem dönem belirdiğinde, böyle kafasını kuyudan çıkardığında biraz uğraştığımız bir problem. Şimdi aslında bu üçünün etrafında uğraşıyoruz. Alternatif Türk lirası getirilerde, yatırım araçlarında artış var. Bu hani bizim artık kabul edeceğimiz bir gelişme. Merkez Bankası ve hazine tarafındaki değişiklikler ve yürürlüğe konulan yeni süreç burada diğer TL varlıkların daha cazip hale gelmesinin yolunu açtı. Mevduat faizleri yükseldi. Seninle konuşmadınız bu arada. Ama %40'lar civarı bir yerde. Şimdi öncelikle mevduat faizinin hisse senedi piyasasına çok ciddi bir alternatif olduğunu düşünmüyorum. Hala daha düşünmüyorum. Buradan bir tehlike geleceği kanaatinde de şimdilik değilim. Tırnak içerisinde şimdilik değilim.
Hatta Merkez Bankası'nın parasal aktarım mekanizmasını daha fazla çalışır hale getirip burada mevduat faizi oranlarını daha yukarıya çekmesi lazım. Enflasyonla mücadele kapsamında ve genel algının toparlanması kapsamında. O güne dek hisse senedi piyasasını baskılamaz. Ama şu var, çok düşük yerlerden geldiğimiz için faizlerde, mevduat faizlerinde ve baskılanan bir finansal ortamdaydık. Şimdi biraz daha liberal bir finansal ortamın içerisinde bulunuyoruz. Bu biraz daha hisse senedi piyasasındaki bir volatilite dönemlerinde yatırımcının biraz kafasını karıştırıyor. İkincisi, TL tahvil faizlerinde yükseliş var Melda.
Evet.
2 yıllıkta %40'ların üzerindeyiz, 10 yıllıkta %30'un üzerindeyiz. Evet, buralarda henüz tam böyle herkesin, özellikle içerideki yerli yatırımcının adım atacağı, pozisyon alacağı yerler olmayabilir ama bu da artık kafa karıştırıyor. Üçüncüsü bir de bence çok yanlış şekilde ekrana çıkan, ne bileyim sosyal medyada yazan, bir şekilde iletişim olan insanların yanlış kurduğu bir diyalog var. Bu da yabancı yatırımcı üzerine. Bu da biraz insanların bence aklını karıştırdı. Hani böyle her yurt dışı ziyaretten sonra, kurulan her temastan sonra buraya böyle akşamına para gelecekmiş de o para da gelip hemen hisse senedi piyasasına girecekmiş gibi bence çok yanlış bir ortam oluşturuldu. Her ne kadar işte biz hani bundan mücadele edip bir şekilde dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışsak da bence bu da yatırımcının kafasını karıştırdı. Nereden bunu çıkarıyorsun dersen, gün içerisinde son 1-1,5 aydır karşılaştığımız gelen sorularda ya da görüştüğümüz müşteriler grubunda biz bunları duyuyoruz. Ya işte para da gelmedi, şu da para gelmedi diyor falan filan. Yani aslında atılan tüm adımların daha faydalı kanallardan bize yansımaları var. Bunun da ilk meyvelerini topladık. Ne gibi? Mesela CDS. Seninle konuşmuştuk. CDS'te önce 400'ün altını, sonra ilerleyen zamanlarda 300'ün altını beklediğimizi konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi CDS 360'lara kadar düştü. 360 baz puana kadar düştü. CDS'teki düşüşün ve tüm bu yapılan yurt dışı ziyaretlerin meyvesini geçen hafta gerçekleştirilen sukuk ihracında biz Amerikan tahvilinin üzerine konulan ek primde gördük. Uzun zamandır bu kadar düşük ek primler konulmuyordu ve %9'un altında bir faizle de biz 5 yıl vadede borçlanmayı başardık. 2,5 milyar dolarlık. Şimdi bunlar önemli gelişmeler ama bunların yanında tabii ki doğrudan yabancı yatırımcının gelip de burada hisse senedi piyasasına uzun zaman sonra, 3-5 yıl sonra bu kadar olan şeyden sonra girip pozisyon alması kolay değil. Bir de mevsimsellik etkisi var. Şimdi Ekim'i bitirdik. Kasım'a girdik. Kasım'ın ortasındayız. Yabancı fonlar zaten başka ülkelerdeki pozisyonlarını Kasım'ın 20'sinden sonra falan artık kapatıp kendi ülkelerine dönüyorlar, muhasebeleşiyorlar ve gelecek yıl için pozisyon alacaklarsa da bunu artık ocağın ortasından sonra, Çin'in de tatilinden dönmesinden sonra falan almaya başlıyorlar. Şimdi böyle olunca da hani bizim gibi yeniden bu piyasaya dönen, yabancı yatırımcıyla ilişki kuran ülkelerde hemen böyle yatırım imkanları çok kolay gündeme gelmiyor. Portföy yatırım açısından söylüyorum.
Ya da farklı kanallar üzerinden gerçekleşiyor. Ne gibi? Mesela hazinenin gerçekleştirdiği TL cinsi tahvillerde yavaş yavaş yabancının pozisyon almaya başladığını duyduk. Bu önemli bir gelişme. İşte CDS kanalı üstünden ya da özel sektör şirketlerinin yurt dışındaki borçlanmalarında artış var. Geçen hafta hazineyle birlikte altta iki tane daha özel kesim diyebileceğimiz borçlanmalar gördük. Piyasanın yoklandığını gördük. Bence bunlar önemli gelişmeler. Yani nereden baktığına göre değişiyor. Sadece kısa vadeli hisse senedi piyasasında BIST nerede kapattı, nerede açtı diye bakacak olursan evet elimize hani gittiğimiz bir yol yok. Sadece böyle bakarsan. Ama daha yapısal, orta uzun vadeli gelişmeler açısından bakacak olursan epey önemli gelişmeler var. Yani şimdilik istersen girişi böyle bırakayım. Senin de soruların tamamını yanıtlamayayım.
Evet. Evet, öyle oldu biraz. Şimdi ben sen konuştukça da hem not aldım hem spot yazdım. Şu çıkıyor aslında karşımıza. Umutlar 2024'e mi kaldı diye bir başlık yazdım. Çünkü söylediklerin çok önemli gerçekten. 5-6 hatta daha fazla başlığı saydın. Bir başta saçmalamalar dedin. Yani olmayacak şey mi diyeceğim. Çünkü hani işlem hacminin düşük olması, biz bize olmamız, çünkü yabancı yok. Şimşek'in hafta sonu açıklaması önemliydi. Bakan diyor ki yatırımcı güveni geri geldi. Senin dediğin gibi CDS'e bakıyor o da. Yatırımcı güveni geldi ama kendisi ne zaman gelir? Yani gelmedikçe bu seviyeler mi? Çünkü seninle o 10 binleri konuştuğumuzda o rapor, dikkat çeken raporu yayınladığınızda mevzu demiştin ki CDS'e bakın. Tamam CDS düşüyor ama yabancı gelmiyor. Dediğin gibi yurt dışı yıl sonu kapamaları da oluyor. O zaman 2024'e mi kaldı umutlar? 2024'de de hadi bismillah gireceğiz, sonra seçim olacak. O zaman seçim sonrasında mı kaldı umutlar? Bir bunu sorayım, sonra devam edeceğim.
Ya şunu unutmayalım Melda, biz oyuna çok geç girdik. Tamam mı? Yani yılın ortasında oyuna girdik. Türkiye olarak. Portföy yatırım anlamında oyuna yılın ortasında girdik. Ekipler değişti, adımlar atıldı, ikna süreci başladı. Yani Sayın Bakan Şimşek sürekli yurt dışında anlatmaya devam ediyor. Şimdi bu anlatmalar bir zemin hazırlama, ikna etme süreci. Yani insanlar sonuçta yabancı yatırımcılar da bizim gibi insan. Ve 3-5 yıl önce bırakıp gittikleri ülkede geri döndükleri ya da bir gün dönecekleri piyasanın hangi koşullarda olduğunu, yeni yönetimin neler düşündüğünü akıllarının bir köşesine oturtmaya çalışıyorlar. Tamam mı? Mantıkla anlamaya çalışıyorlar. Bence bunlar önemli. Yani nereden baktığınıza göre değişiyor. Bence hisse senedi piyasasındaki girişler gelecek yılın ilk çeyreğiyle ya da hatta ilk çeyreğin sonrasında bence daha dikkatli boyutlara ulaşabilir. Daha kendini yakından hissettirebilir. Ama mesela dış maliyetlerde, borçlanmalarda falan farklı kanallardan teyit ettiğimiz şeyler var. Yani geçen hafta dediğim gibi hazineyle birlikte altta iki tane daha özel sektör şirketinin çıkmış olması, piyasayı yoklamış olması, sürekli SPK ihraçlara izin veriyor. Özel sektör tahvil piyasasında yeniden ihraçlar arttı. Yani bunlar hep kademe kademe olan şeyler. Sadece hisse senedi piyasası odaklı ilerlemek bence doğru değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yine de hani fikrim baki, uzun vadede, orta vadede hisse senedi piyasasında çok ciddi avantajlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle biriktirme aklında, biriktirme yaklaşımında olan yatırımcılar için bence buralar çok büyük fırsatlar. Buradan aşağı düşmez mi? Düşebilir. Zaten bu yatırımcı grubu buraya bakmıyor.
Evet.
Bakmaması lazım. İnan tüm samimiyetimle söylüyorum. Öyle gün oluyor ki endeksin hangi seviyeden kapattığını bilmiyorum. Yani bilmek de zorunda değilim açıkçası. Yani gerçekten bilmek de zorunda değilim. Yani çünkü biz başka bir perspektifte ilerliyoruz. Başka bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bu iş modelimiz tuttuğu sürece böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Çok daha kısa vadeli baktığın zaman yine söylüyorum, o tırnak içerisinde saçmalama eğilimi devam ediyor. Yani endekse bir sabah bakıp bir akşam baktığında zannedersin ki öyle günler oluyor. Hiç endeks hani hiçbir şey yapmamış gibi. Ama saat başı baksan, 15 dakikada bir baksan o volatilite çoğu insanı yıpratıyor. Çoğu pozisyonu da yanlış yöne doğru götürüyor.
Gerçekten. Şimdi öyle de bir şey var ki şimdi dediğin o uzun vadeciler diyorsun. O uzun vadeciler aslında yıllar yılı tabiri yerindeyse pişmişler. Yani ağzı sütten yanmış, gitmiş, gelmiş, tamam bir daha girmem demiş ama olsun girdim demiş, borsadaki kazanç başka yerde yok demiş, palazlanmış yani. Ama yeni gelenler, o hep söylediğim 5 binle 10 binle gelen halka arzcılar özellikle, bu ne kardeşim diyorlar, bir girdik çıkamıyoruz diyorlar. İşte bizim Ahmet girdi kazandı bize mi denk geldi diyorlar. Onlar özellikle hani geçmişte hep şunu konuşurduk, çok da konuşmak istemiyorum, söz sahibi sensin.
Lütfen.
Şunu konuşmuştuk, hani küçük yatırımcının ağzı yandı bir daha gelmiyor, bir daha gelmiyor, gelmiyor. Küçük yatırımcı gelsin gelsin nasıl gelsin? Yıllarca konuştuk biz bunu. Şimdi geldiler yine ağızları yanıyor, yine sütü üfleyerek içecekler. Onlar küsmesin diye ne diyelim onlara?
Onlara şunu diyeceğiz. Yani sadece halka arz mantığıyla piyasaya girip ve işte 3 tane tavan, 5 tane tavan sonra çıkmak mantığıyla geliyorlarsa ağızları yanabilir. Yani bunu engelleyebilecek hiçbir güç yok. Tamam mı? Ama biriktirme mantığıyla ya da portföyüm içerisinde yani evet bir reel getiri ortamı arıyor herkes ve bir tane de bu olsun, hisse senedi piyasası da şöyle olsun diye gelen insanın ben çok rahatsız olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir de burada hani eskiden ben sektöre de çok söylenirdim ama 1,5-2 yıldır sektöre de çok söylenmiyor. Çünkü sektörün de bir suçu kabahati yok. Yani herkes her ortamda sürekli anlatıyor. Bakın burada dikkatli olun. Hisse senedi piyasasında işte bugün geldim, 3 gün sonra araba aldım, ev aldım, gittim gibi bir şey yok. Diliniz yanabilir. Yani ben söyledim, Mert Yılmaz söyledi. Kaç defa başka arkadaşlar söyledi. Senin kanala çıkan başka dostlar söyledi. Yani bu kafayla yaklaşan insanların Hata yapmama gibi bir şey yok.
Evet.
Bu olacak. Ama bir tane de sepet mantığıyla bu olsun, bu da buraya da girelim, yatırım fonu da olsun falan gibi yaklaşımları ben çok daha mantıklı buluyorum. Bak 2 yıl önce konuştuğumuzda evet Türkiye'de TL varlıklarda reel getiri arayışı var. İnsanlar nereye parasını koyacağını bilmiyorlar. Tek kapı Borsa İstanbul falan. Evet doğru bak o ortam. Ama bugün TL tahvil faizleri yükseliyor. Özel sektör tahvil piyasasında hareketlilik var. SPK her hafta neredeyse bir ihraca ya da ihraçlar grubuna izin veriyor. Yurt dışı piyasalar artık çok daha fazla konuşuluyor içeride. Mevduat faizleri artmaya başladı. Ciddi. Yani klasik mevduatta %40'ın üzerindeyiz. KKM dönüşünde %50'nin üzeri konuşuluyor. Daha yüksek oranlar konuşuluyor. Artık bu ortamda yavaş yavaş ben çok kabul etmiyorum ya Melda. Yani insanların ya paramızda koyacak yerimiz yok. Sadece buraya geldik. Bizim de halka arzda 3 kuruşumuzda hepinizin gözü var falan gibi bir düşünceye çok katılmıyorum. Bir de yani çok profesyonel yaklaşmıyor gelen yatırımcı grubu. Yani onlar daha başka yerlerde bir şeyler arıyorlar. Öyle olunca da maalesef böyle tatsız görüntüler oluşuyor.
Peki şu koşullarda o kaçış yok sorusu geliyor. Hangi sektörler, hangi hisseler cazip? Yani baktığımızda çünkü şunu düşünüyorum, hani ihracatçı, işte finansmana ulaşım o kadar boyutuyla var ki sen bu konunun kitabını yazarsın yani. Bu noktada ne diyebiliriz?
Estağfurullah.
Ne kadar hani telaffuz etmek istersin isimler ama en azından sektörler. Bu gündemde seçime kadar, 2024'e kadar hani bir vadede koyarsak nerede nasıl beklemeli? Borsadaysa ne yapsın yani? Zarardaysa çıksın mı? Yine de zarara rağmen hani bir şeye ihtiyaçları var. En azından buradan da bir bilgi alsınlar, bunu da ceplerine koysunlar, başkalarını da dinlesinler, uzmanları dinlesinler, okusunlar, yazsınlar, baksınlar finansal okur yazarlık adına.
Elbette.
Biz bugün ne diyelim, hangi sektörler, hangi hisseler cazip sorusuna.
Şunu söyleyeyim, hiçbir varlığa ellerindeki bütün parayı bir kere de koymasınlar ve kendi bütçelerine göre iyi kötü herkes değil mi ödeyeceği ya da ödemek zorunda olacağı bir parayı biliyor belli bir vadede. Yani ekstra bir şey çıkmadıkça. Yani 1,5-2 yıllık ihtiyacı olabilecek bir nakdi mutlaka kenara ayırsınlar. Ondan sonraki kısımla yatırım yapsınlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi, yılın sonuna artık yani geldik gibi. Şurada 1,5 ay falan var. Birazcık daha defansif tarafta kalınabilir Melda. Çok heyecan aramamakta fayda var. Hatta yani hep yıl başlangıçları hisse senedi piyasalarında kötü olmuştur. Kartlar yeniden dağıtılır o hani artık klasik cümleyle. Herkes yeniden pozisyona bakar, ülkelere falana filana. Hep böyle oldu. Yani hep ben hiç hatırlamıyorum böyle şahane bir ilk çeyrek geçsin falan filan. Yani Ocak'ta, Şubat'ta falan pozisyonlarda bir yeniden ayarlama olur. Hani bunu seçimle birleştirelim istiyorsan. Yani seçime kadar daha defansif bir hisse senedi grubuyla ilerlemek, sektör grubuyla ilerlemek bence yanlış değil. Bak bölüyorum vadeyi. Burada ne olur? Perakende, savunma, telekom, daha böyle zaruri ihtiyaçların sürekli hayatımızda olduğu sektörlere, şirketlere bakarak ilerlemek bence yanlış değil. Yani kalkıp evet yani Ocak ayının ortasında havacılık sektörü avantajdır diyecek halimiz de yok. Sonuçta hani mevsim etkisi diye de bir şey var. Bunlar çok daha yaz döneminin etkili olduğu sektörler. Ama bu tarafta bence birazcık daha defansif pozisyona geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim piyasada da volatilite var. Likitte de problem var. Bence yıl sonu artık hani insanlar da kişisel portföylerinde ya da fonlarda da bir miktar hani herkes en iyi performans sergileyip karını alıp onu realize etmek isteyecek falan filan.
Hı hı.
Bu tarafta durmanın çok yanlış olduğunu düşünmüyorum. 2024'e dair son konuşmamızda kıyasla birazcık daha vitesi artırdık ve şu soruya yanıt arıyoruz. Türkiye yavaşlayacak mı? Birinci soru. İkincisi yavaşlayacaksa ne kadar yavaşlayacak? Bunun cevabını arıyoruz. Bugün açıklanan ödemeler dengesi rakamları da bir miktar yavaşlamayı işaret ediyor. Gecikmeli geliyor arkadan. Birkaç tane öncü gösterge evet yavaşlama var diyor. Ama henüz çok ciddi boyutlarda bir yavaşlama yok. Bunun özellikle seçimden sonra 2024'te hangi boyutlara ulaşabileceğini şu anda şu aşamada kestirmek kolay değil. Çünkü uygulanacak politikalara bağlı. Politika faizinin bence Merkez Bankası'nın Kasım ayında yapacağı para politikası kurulu toplantısı son dönemlerin en önemli PPK toplantısı. Şundan dolayı iyi bir yere geldik. 35 politika faizindeyiz. Buradan sonra Merkez Bankası, rakamları afaki söylüyorum, 37,5 ya da 40 gibi bir politika faizine gelip duracak mı?
Hı hı.
Durmayacaksa da gelecek dönem için artık Merkez Bankası'nın politika faizi iletişiminde birazcık daha açık ve yönlendirir bir pozisyona geçmesi lazım. Ki biz yani buralar artık son noktalar ya da oralara çok yakınız. Bundan sonra duracağız gibi mi anlayalım yoksa para politikası sıkılaşmaya devam edecek mi? Bu soru aslında büyümenin de ne kadar yavaşlayacağını gösteriyor. Son enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın bizlerle paylaştığı çıktı açığı tahminleri yani yavaşlama olacağını gösteriyor. Ama bunu politika faiziyle ne ölçekte kullanacaklar yani bilmiyoruz. Onun için de bir rehberliğe ihtiyacımız var. İkinci cevap aradığım soru da benim. Yurt dışı çok kötü Melda. Yani global ekonomi kötü ve yavaşlıyor.
Evet.
Şimdi ihracatçı şirketler bu gibi ortamlarda her zaman avantaj yaratmayabilir. Döviz geliri olan şirketler. Çünkü burada da sattıkları, mallarını sattıkları pazarlara ve şirketlerin hangi sektörlerde olduklarına bakmak lazım. Çok elzem bir sektöre iş yapıyorlardır, sağlam bir kıtadalardır, ülkedelerdir, o coğrafyadalardır, iş yapıyorlardır. Bunda sıkıntı yok. Ama çok daha bu döngüsel ekonomiden etkilenen, ne bileyim demir çelik gibi, enerji gibi, emtia gibi bu taraflarda iş yapan şirketlerde mutlaka global ekonomideki yavaşlamadan da nasiplerini alırlar. O nedenle diyorum hani biraz da ilk çeyreğe de yayarak, seçimle bağlayarak, defansif tarafta durarak hisse senedi pozisyonlarını götürmekte bence fayda var.
Hı hı. Anladım. Savunmaya geç diyorsun. Şöyle bir toparlayacak olursak ne demeli? Yani çıkarken yine de umutları bir düşürmeyelim mi demeli? Hani ağzın yandı ama bekleme mi demeli? Yoksa öyle bir şey olmalı ki, yani ben şunu istiyorum aslında. Hani bu kanalı izleyenler şunu güvensinler. Yani diyorlarsa hakikaten bir şey var. Aman dikkat diyorlarsa bir şey var. Yani belki bazı zamanlarda zararda da çıkmalı. Hani öyle bir dönem mi? Yoksa hakikaten hani uzun vadede kazanacağım bir iki ay ya da 6 ay bir dişimi sıkayım noktasında olur mu? Bu anlamda ne demeli sevgili Orkun?
Az çok beni tanıyorsun. Hani bildiğimi de çok esirgeyen bir insan değilim söylerken. Kısa vadede riskler olduğunu düşünüyoruz. Birazcık daha defansif tarafta öncelikle yılın sonuna kadar, ondan sonra da yerel seçime kadar sektörleri ayrıştırarak durmakta, pozisyon almakta fayda var. Biraz önce sektörleri saydım. Seçimden sonra ekonominin ne kadar yavaşlayacağına göre bunların tekrar üzerinden konuşabiliriz. Ekonomi yönetiminin mevcut haliyle korunduğu, politikaların korunduğu koşullarda ülke risk primindeki düşüşün orta vadede devam edeceğini düşünüyoruz. Bunda henüz bir değişikliğimiz yok fikir olarak ve bunun da şirketlere, bu hisse senedi piyasasına yarayacağını düşünüyoruz. Yabancı girişinin olacaksa, ki olmasını da bekliyoruz, yerel seçimden sonra daha kendisini hissettirir şekilde olmasını bekliyoruz. TL'deki değer kaybının sağlıklı olduğunu ve devam edeceğini düşünüyoruz. Ama 1-2 yıl öncesine göre bizi ayıran bir nokta var. Artık hisse senedi piyasası alternatifsiz değil. Bu kadar. Yani TL tahvili var, özel sektör tahvili var, işte fonları var, ne bileyim hani bir sürü şey var. Tamam mı? Mevduat faizi var. Tek başına değil. Yine olsun sepetinizde ama çok bu piyasayla haşır neşir değilseniz mutlaka hani ya fon tarafında olun ya da şeyini paydada oranını düşürün. Düşük seviyede kalsın sepetin içerisindeki payı. Yani herhalde çok net olmuştur diye düşünüyorum.
Borsa hisseleri
<laughs>
kaç olsun mesela?
Ya ben en az Türkiye'de %20-25 hisse senedi ile ilgili bir varlığın taşınabileceğini düşünüyorum pozisyonlarda. Bu dönem dönem %35'e, 40'a, 50'ye çıkabilir. Ama bu dönemde hani mevduat faizleri falan da yandan geldiği için ne bileyim birazcık sepet mantığıyla işte emtia da konabilir, gram altın da konabilir, Eurobond da konabilir, o Eurobond fonu da konabilir.
Hı hı.
Böyle bir çeşitlilik olabilir ama %20'nin 25'in aşağısında bir hisse senedi şeyinin payının da haksızlık olacak kanaatindeyim. Belki bu sizin risk algınıza göre %30'larda da taşınabilir, 35'lerde de taşınabilir ama bu konuştuklarımızda vadeyi unutmasınlar. Yani uzun vadeli düşünüyorsanız çok daha yüksek tutun.
Tabii.
Mesela benim şöyle söyleyeyim, benim kendi bireysel emeklilik Fonlarımda hisse senedi payım yani çok daha yüksek. Yani birkaç tane ödediğim besim var. Bir tanesi de %100 hisse senedi taşıyorum mesela. Ve hiç değiştirmiyorum. Hiçbir dönemde değiştirmiyorum. Onu emeklilik günü için düşünüyorum. Ama daha farklı çeyrek sonlarına baktıklarım var. Onlar da bu rasyoyu yani değiştiriyorum. Ama en az yani uzun zamandır 30'un 35'in aşağısına hiç düştüğümü hatırlamıyorum.
Anladım. O zaman mevduat da ciddi göz kırpıyor. Onu da görüyoruz. Orkun bile bunu diyorsa <laughs> borsacı Orkun.
Doğruyu söylemek lazım yani.
Doğru söyle, evet. Bunun için Orkun Gödek'i seviyoruz ve izleyicilere de bu dürüstlükle gitmek istiyorum hep ben. Yani kimse farklı bir şey anlamasın. Neyse o, yani neyse o konuşulsun istiyorum. Konuklarım da sağ olsun hep bana bu konuda destek oluyorlar. Çok teşekkürler. Seçime kadar defansif, yani savunmada kal diyorsun. Hissede bu anlamda da %20-25 aslında mesaj ortada. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Umarız iyi haberlere diyelim. Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Orkun Gödek, Melda Yucel TV'deydi. Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
İyi haberlere abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.